Selamlar arkadaşlar, ben Arda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaklaşık 7,5 saatlik bir çalışma yaptım. Size onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Biliyorsunuz artık zaten şunu şöyle biraz çekeyim. Trigonometriye başladık. Çok şükür. Trigonometri gel bakalım neredesin? Bulamıyorum. Böyle minik minik ilerlersen bulamazsın tabii. Hızlı geç. Heh. <clears throat> Nerede kalmıştım? Burayı dün yapmıştım. Allah işte bakın. Yırtmışım şey yaparken ya. <clears throat> Pardon. Hiç de sevmem böyle şeyleri. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet. Buradan başlayarak bugün trigonometride yine 3 video izledim. Bunları çözdüm. İlk önce kendim çözüyorum. Sonra hocadan dinliyorum. Yine her zamanki gibi. Böyle yıldızlı notlar falan almışım. Neymiş? Açı 90 dereceden büyük ise açı dar açı gibi dik üçgen çizilir. Soru sonunda tekrar işaret gündeme alınır. Mesela böyle bir notum varmış. Bazı soruları yıldızladım yine. Yani hocanın yıldızladığı soruları ben de yıldızladım. Tekrar döneceğim yani bu sorulara hepsine. Böyle yani. Şu soruyu ilk başta çözemedim. Güzel bir mantığı varmış. O kadar. Onun dışında hepsini çözdüm. Birebir ÖSYM'leri de ilk önce kendim çözdüm. Sonra hocadan dinledim. Hepsini çözdüm yani. <laughs> Bir şekilde çözdüm yani. Ama buraya kadar geldim yani. Yarın da artık beceri temellileri hepsini bitirir miyim? Galiba bitiririm ya. Hepsini bitiririm. Ondan sonra 3, 4, 5'ten çözmeye devam etmeyeceğim. Çünkü 3, 4, 5 iki kısıma ayırmış trigonometriyi. Bu da gerçi iki kısıma ayırmış. Ama birazcık daha şey <clears throat> nasıl diyeyim? Bu nasıl anlatayım size? Özdeşlikleri birinci kısımda almış. İşte yarım açıdır bilmem ne cart curt. Onları ikinci kısımda almış. Burada yani bunu tekrar şey yapmam lazım. Bitirip iki kısmını da bitirip öyle geçmem lazım. Ondan sonra orijinalden polinomların kalan testlerini çözdüm. Buraya kadar dün çözmüşüm zaten. Bu iki testi çözdüm arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim. Yapamadığım soruları direkt geçtim açıkçası. Bir de artık Trigo'dan sonra çözdüm bunları. Yapamadığım soruları direkt geçtim. İkinci bir uğraş bile vermedim. Geçtim direkt. Bunlara yarın niye böyle yaptığımı da size açıklayayım. Şimdi polinomlardan son iki testim kaldı. Hatta bir testim kaldı, yani bir sayfam kaldı. Ondan sonra ikinci dereceden denklemlere geçiyorum. Yarın dedim hem bu testi çözerim hem de şu yapamadığım sorulara tekrar geri dönüp bir bakayım. Yani ilk mesela atıyorum bunu uğraştım. Sonuç çıkmadı. İşlem hatası olsa bile geçtim bu arada. Ne olursa olsun geçtim.
Ve yuvarlak içine aldım. Mesela tekrardan dinlemek istediklerimi de yuvarlak içine aldım. Yarın ilk önce bu yapamadığım sorulara tekrar bir göz gezdireceğim. Ondan sonra video çözümlerini izleyerek öyle bitireceğim. Yani polinomları nereden? Orijinalden de tamamen bitireceğim. Ama dediğim gibi zaten biliyorsunuz sarı testleri çözmüyorum. Çünkü ben kolay testleri 3, 4, 5 ile beraber hallettim. Çok güzel sorular vardı bu arada. Yani bu soruların hepsi mükemmeldi bence. Çok güzel sorulardı, zor sorulardı. Öyle yani. Burada 3 soruyu yapamamışım ilk bakışta. Burada biraz fazla. Ama mesela şu soruyu yarın da yapabileceğimi düşünmüyorum. Hatırlıyorum, bu soruyu yapamadım. Yani direkt geçtim yani. En yapamadığım sorular şu ikisi. Bu ikisinden hiçbir şey anlamadım. Direkt geçtim. Yarın da yapacağımı düşünmüyorum ama deneyeceğim yine başka şeyler. Şu işlem hatasından çıkmadı. Bu da aynı şekilde. Şu soruyu anlamadım. Bunu da anlamadım. Yani uğraşsam belki yapabilirdim. Kafa yorsam biraz yapabilirdim ama yarın deneyeceğiz bakalım. Yapabiliyor muyuz, yapamıyor muyuz? Onu da yarın göreceğiz. Sonracığıma. Neyse, matematikte bu kadar bitti. Sonra fizikten. Bu arada biyolojiyi de yani evet, ben ne zamandır biyoloji çalışmıyorum. Çünkü biyolojiyi biraz ikinci plana attım arkadaşlar. Yani zaten oturdum mu biyolojinin bir konusu olduğu gibi şak diye bitiyor. Biyolojiyi biraz arka plana atabilirim dedim. Fizik ve kimyaya biraz daha ağırlık veriyorum. Hatta şu anda o denemeden sonra zaten gördünüz işte neydi? Özdebir AYT denemesinde falan fizikten, kimyadan sadece dengeyi yapamamıştım. Dengeden sorular yapamamıştım. Diğerlerini yapmıştım. O yüzden kimyada da çok bir eksiğimin olduğunu düşünmüyorum. Fizikte biraz daha fazla eksiğim var. O yüzden bu hafta biraz daha fiziğin üzerine düştüm açıkçası. Yani fizikte eksiği geçtim. Konu çok fazla. Biyolojide ve kimyada o kadar konu yok. Olan konularda da zaten bayağı bir bilgimin olduğunu düşünüyorum. Ama fizikte de yine bilgim var. Evet ama çok konu var. Mesela daha basit makineler falan filan duruyor. İtme momentum duruyor ve bu sadece ilk kısım. 11. sınıfın ilk kısmı. Daha elektrik falan duruyor. O yüzden fiziğe daha bir abanıyorum. Öyle söyleyeyim yani. Atışlarında bugün eğik atış hareketinden başladım. Eğik atışı çözdüm. Böyle notlu notlu rengarenk. Benim tablette en sevdiğim özellik şu oldu ya. Gerçekten rengarenk. Güzel güzel alabiliyoruz. Ben <laughs> okuldayken de böyle benim kalemliğim rengarenkti. Ama şimdi gelin görün ki sadece şu var. Siyah ve kırmızısı da vardı da onlar bitti. Siyah ve kırmızıyı tekrardan alacağım ama sadece yani rengarenk bir çocukken, yani şeyim rengarenkken, kalemliğim rengarenkti. İşte gözümde canlanır koskoca mazi diyorum ve geçiyorum. Ama tabletten gerçekten bunu çok seviyorum. Renkli renkli. Mesela atıyorum Düşey bileşenine bir renk adamışım. Yatay bileşenine bir renk adamışım. İşte yüksekliğe bir renk adamışım. Yani öyle. Gayet güzel ama. Böyle hatta şurada yatay atıştan başladım lan. İlk atıştan başlamadım. <laughs> Yatay atıştan başladım. Buradan başladım. Soruları da önce kendim çözdüm. Sonra hocadan dinledim. Yine notlarımı ala ala. Sonra burada ekstra hoca bir bilgi verdim. Onu da kendim sona ekledim. Şeyde yoktu. PDF'de yoktu. Ama olan yerden ben kendim yazdım, çizdim, ekledim. Gayet güzel bir bilgi bu arada. Görün. Yer çekimi yok. Şöyle düşünün. Bu bir rotaya. Atıyorum ben L'yi nişan alarak atıyorum. Ve yer çekiminin olmadığı bir ortamda atıyorum. Bu böyle gider. L havada asılı kalır. K da gider L'yi vurur. Eğer bu ortama yer çekimi eklenirse ne olur arkadaşlar? L düşerken K da eğik atış hareketi yapar. Yani aynı noktada, yani şu noktada hem K hem de L birleşir. Yani K L'yi yine vurur. Burada anlatmak istediği bu. Yani yer çekimi olmadan nişan durumunda vurabiliyorsa yer çekiminin olması vurma durumunu etkilemez. Yani yine vurabilir. Ufak bir özet geçtim size. <laughs> Evet. Sonra bu soruda da işte şey muhabbeti vardı. 45 iken maksimum menzil birbirlerine 90'ı tamamlıyorsa iki açının da menzili aynıdır muhabbeti vardı. Sonra bir de hava direnç kuvvetini de bitirip gayet güzel bir şekilde anladım. Fizik çalışmamı bitirdim. Yaklaşık 1,5-2 saate yakın bir fizik çalışması yaptım. Artık yarın da kalan testler, sorular, hatta şey dedi hoca. Ayrıyeten bir 6 soru daha falan varmış. Onu da PDF'ini vereceğim dedi. Çok daha zor soruların olduğu bir 6 soru daha var dedi 12 soruya ek olarak. Onunla beraber gayet güzel bir şekilde bitireceğim. Ondan sonra zaten 3-4-5'e geçerim. Hatta ben şunu da düşünüyorum. Hani ben genel bir tekrar yaptım ya. Ben 11. fiziğin ilk kısmı, yani ne diye geçiyorsa artık mekanik kısmı diye geçiyor. Evet, mekanik kısmı bittiği zaman 3-4-5'ten tekrardan çözmeye başlayacağım. Öyle düşünüyorum yani. ÖSYM sorularından tekrar çözmeye başlayacağım. Hatta bazılarında şey bile çözeceğim. Ben görünüyorum. Evet. İster misiniz kendimle video çekeyim? Yok ya, istemezsiniz. Utanırım. <laughs> Niye utanayım ya? Ne olacak sanki? Bakarız, konuşuruz. Olabilir belki öyle şeyler. Neyse. Ne vardı? Bir de geometri çalıştım. Hı. Geometri. Hey. Ne oluyor lan? Bir saniye. Heh, tamam, şey yaptım. Klasör seçme tuşuna basmışım. Ben diyorum niye basamıyorum? Basamazsın tabii. Geri zekalı. Klasör seçme tuşuna basmışsın. Neyse. Evet. Açıortayda kalan şuradan başlayarak yaklaşık işte bir buçuk saate yakın bir Konu çalışması yaptım. Açıortayın kalan kısımlarını çözdüm. İlk önce hocadan dinledim. Sonra kendim çözdüm. Şu soruyu mesela yapamamışım. Bunu da zaten klasörüme attım. Şöyle dış açıortay kuralı. Bunları çözdüm. Sonra geldim burayı çözdüm. Olduğu gibi. Şunu da yapamamışım bu arada. Evet. Başka yok herhalde yapamadım. İşte yarın da artık gelişiyorum. Bir soruyorum. Güzel soruların olduğu testi de yarına bıraktım. Zaten kaç? 8 soru var. 9 soru var hatta. Ondan sonra da hangisini çözüyordum ben? Orijinal TYT geometri, orijinal TYT AYT geometri kitabından da kalan sorularımı çözeceğim. Yani genel olarak bugünüm bu şekildeydi. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Kanalıma abone olmayı ve de beni desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet, görüşürüz.